İyi misin? Peki hissetmiyorum kendimi. Aklımdan çıkmıyor bir türlü. Hangisi? Haklı olabilme ihtimalin. Haklıyım. Nasıl emin olabilirsin öyle bir şeyden? Ya da söylediğin şeyin korkunçluğunun farkında değilsin herhalde. Farkındayım. O zaman umarım yanılıyorsundur. Yoksa... Yoksa ne? Bilmem. Deliririm herhalde. Yani insan... Öyle bir şeyle nasıl yaşar? Nasıl yüzleşir? Nasıl kabullenir? Hiç bilmiyorum. Aklım almıyor. Baksana. Hiç tanımadığım bir adamla... ...daha başında oturmuş ailemden birinin beni öldürebileceğini konuşuyoruz. Nasıl delirmez ki insan? Delirmek bazı insanlar için fırsat bayan. Keşke delirseydim dedim günler yaşadım. Ne zaman mesela? Selis vurulduğunda mı? Ama öyle kanlar içinde yatarken görünce. Bugün delirmediysem artık bana hiçbir şey olmaz. Nasıl dayandım böyle bir acıya? Hissedebileceğimin çok ötesindeydi. Kusura bakma. Yok. alıştım artık. Beni geri götüremez misin? Sürdün ayrılarını kurt kapar bayan. Senin sürün artık benim. Anla bunu. Niye yapıyorsun ki bunu? Niye o kadar değerliyim senin için?